Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir bölümüyle Scary Teacher videosu çekiyoruz. Yanımda kızlarım var. İsimleri nedir bu kızların? Sizin isminiz nedir hanımefendi?
Benim adım Scary Teacher.
Scary Teacher mı?
Benim adım Gökhan.
Senin adın Gökhan mı?
Evet.
Ben de Bahar'ım o zaman.
<laughs>
Arkadaşlar. Arkadaşlar hiç vakit kaybetmeden oyunumuza başlayalım. Hemencecik oyunumuz başlasın. Ne yapıyorlar ya?
Aba. Aba.
Ne yapıyor bunlar?
Abi dans ediyor.
Sevgilisi dans ediyor.
<laughs>
Zorla dans ediyor sanki arkadaşlar sevgilisi.
Oh diyor.
Oy.
Oo, kafasına bir şey fırlattı.
Galiba, galiba oynamıyor diye.
Çekiç, çekiç.
Yanlış dans ediyorsun diyor. Ben sana nasıl dans edilir göstereceğim birazdan diyor.
Yemeği yiyeyim de.
Dans defterin var. Gördünüz mü?
Biz size göstereceğiz.
Dans defterini gördünüz mü kızlar?
Gördük.
O defteri bulmamız lazım arkadaşlar.
Aa, baba ağaçlara bak.
Evet, oyunumuz başlasın. Kapı açılmıyor kızlar.
Ama
Aa, ben açamamışım pardon.
Baba ağaçlara bak.
Kızım ağaçlar çok ürpertici.
Yeşil şey.
Ben bakmıyorum.
Ay. Aman.
Çöplük bu kızım, çöp burası.
Hayır, çöplüğün yanına bak.
mavi çiçek var.
Çöplüğün yanındaki çiçek, mavi çiçeği diyorsun, gördüm kızım.
Ben de de ördüm.
Her gün aynı şey.
Ya hep aynı şeyler var. Depoya az bir şey koysa olmaz mı ya?
Evet ya.
Hemen şuradan bulup girsek
Bomboş
Aa.
kolayca.
depo.
Oy, lugu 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 lugu.
Baba öbür depoya bakalım
Aa!
Oo.
mı? Aşağı depoya.
Huu.
Baba.
Çocuk.
Baba. Onun üstüne bir çizsene.
Çocuk bize bakıyor. Şimdi üstüne çıkamayacağım. Burada bir şey var.
Ama o ne?
Küp.
Bu değil.
Tüp.
Acayip acayip sesler geliyor kızlar.
Onun adı küp.
Farkında mısınız?
Evet.
Scary Teacher nerede?
Hmm.
Ana!
Bakayım yukarıda. Aa, orada.
Yukarıda mı? Etrafa bakmamız lazım kızlar.
Aa, banyoda.
Evet, banyoda.
Şahsen böyle böyle bir şey yapıyor.
O anahtar.
Çıktı banyodan.
Anahtar buldum.
Oha.
Anahtar buldum kızlar.
Deli banyoya girdi.
Hiç bakmıyorsunuz etrafa, ben bakmasam hiçbir şey bulamayacağız ya.
Yo, ben gördüm, ben gördüm, ben gördüm.
Bak. Ben şuna bakıyorum.
Sen Scary Teacher mi izliyorsun?
Hı hı. Statikçi galiba aşağıda şu an.
Evet, aşağıda. Oha. Ay.
Kitabı buldum.
Aç. E, oo!
Açıldı.
Oo!
Kilidi açıldı. Scary Teacher'ın bahsettiği kitap değil mi bu?
Aman. Baba.
Konuşuyor.
<laughs>
Merhaba.
Bize soru soruyor.
Al al.
Merhaba.
Ne diyor?
Vampirler ne içer diyor. Vampirler ne içer kızım?
Hmm, o değil.
Kan içerler.
Kan.
Tanrıçalar.
Oo, bu soruyu bilmişiz.
Ne diyor?
Diğerlerini de tahmin edelim, tamam mı?
Hı hı.
Aha.
Neyle aydınlanırlar diyor? Mumlarla tabii ki.
Hayır.
Mum. Doğru bildik. Turuncu diyor. Bildiğim kadarıyla turuncu bu var. Bir de bu var.
Evet.
Hangisini seçelim?
Şu.
Ya, ya bu, bu, bu.
Tamam, tamam.
Hayır şu.
Hayır bu, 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 bu.
Bence de o.
Bence de o. Evet, doğru bildik. Üç soruyu da doğru bildik arkadaşlar. Kağıdı alacağız. Hemen çıkalım.
Baba taç ne şey yayacak Allah
Scary Teacher nerede?
Mutfakta.
aşkına?
Bilmiyorum kızım ne işe yarayacağını. Etrafa bakıp öğreneceğiz.
İçine okuyayım mı?
Odalara iyi bakın, tamam mı?
Oo.
Oo.
Odalara lütfen iyi bakın.
Tamam baba.
Benim gözümden kaçan bir şeyler olursa siz yardımcı olun.
Aa baba gördüm bir şey. Bak orada bir şey var. Buralarda bir şey var.
Yok hayatım, o bir şey değil ya.
Ha.
Hayatım mı?
Evet.
Ne hayatım mı?
Sen de hayatımsın.
Ana orada bir şey yok.
Gulistik.
Alalım, lazım olur. Kağıt aldık, belki yapıştırmamız gerekebilir.
Hep.
Yarasalar kızlar.
Aa baba orada bir şey gördüm. Ha, hayır. Hmm. Aa bunlar mı içerler?
Evet, biz ondan almıyoruz.
Ana.
Kızlar, her odada değişik bir şey var.
O.
Baba bu dördü bir şey. Bak şu tarafa değil, şu tarafa var. İskelet.
Sallanıyor musun büyük baba?
Bak iskelet var.
Ne yapıyorsun?
Baba iskelet dişimize yarar mı? <laughs> Bı.
Ana.
<laughs>
Evet.
Eti pis.
Etleri şuradan biraz alalım mı et?
Pişirip yiyeceğim.
Oh, oh, oh.
Yiyin kızlar, bol bol yiyin. Ama ne eti bunlar?
Oha büyüdüm.
Ay,
Büyüdüm.
Ne eti bunlar?
pis. Aa, pis be. Be, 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 be.
Hı.
<laughs>
Baba orada bir şey var.
Abi glue stick daha var.
Baba bir şey buldum. Bak.
Onu ben gördüm.
Alınmıyor aşkım bu ya.
Üstesi.
Üstteki de alınmıyor. Üstteki de alınmıyor.
Ah saçımı çal.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Baba bir şey gördüm.
Yukarı katta bir şey yok, tamam mı?
Hı?
Şimdi aşağı depoya bakalım bir de.
Buraya zaten baktık.
Bunları biliyoruz zaten burada.
Sabun falan var.
Orada bir şey var.
Kitabı bulduk. Evet, bu kağıdı buraya yapıştıracağız kızlar. Scary Teacher geliyor mu?
Sonra Scary Teacher'ın kafası karışacak.
Baba.
Evet, yapıştırıcı da yapıştıracağız.
Baba, iyi ki, iyi ki yapıştırıcı demişim değil mi?
Kitabı kapatalım hemen.
Yapıştırıcı görmüşüm.
İyi ki demişsin kızım. Scary Teacher de oradan geliyordu.
Baba yukarı çıktı.
Utayı da sıfatıcı.
Aa, gördü be. Tam da biz onu izliyorduk.
Evet.
Oy. Oy.
Oğlum nereye şu an?
Beklemiyorum bunu. Takıldım oraya.
Hmm.
Takıldı.
Tamam, biz buradan çıkmıyoruz arkadaşlar. Şakamızı yaptık. Koştuk, kaçtık.
E baba buradaysa şakamız.
Buradaysa yapacak bir şey yok. Şurada duralım biz köşede. Bunun içine girelim.
Anam.
Kapat kapıyı. Aha. Dışarı attı beni. Atma dışarı beni. Aha, başladı şakamız.
Ne yapıyor?
Ne oluyor?
Otur anne.
Scary Teacher dans kitabında okuyor. <laughs> Suratına vuruyor. Suratına vuruyor, kendi suratına.
Ana ne yapıyor?
Ne yapıyor bu ya arkadaşlar? Çıldırmış gibi dans ediyor arkadaşlar. Arkadaşlar oyunumuzu bitirdik. Hepinizi çok seviyoruz. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen bize like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.